Merhaba Önder Garaj takipçileri. Bugün sizlerle birlikte yeni iX1'imizi komple PPF TPU ile kapladık. Bunun özelliklerini kısaca ben size bahsedeceğim. Ürünümüz SolarMax, 7 yıldır bayisi olduğumuz ürün. Bugüne kadar kesinlikle en ufak bir şikayet almadığımız bir ürün. Öncelikle bunlarla başlayayım. Bunun yanı sıra boya ısısı 30 dereceyi aştığı zaman ürün kendi hasarlarını, çiziklerini, matlaşmalarını kendi kendine giderebilme özelliğine sahip ve 210 mikron seramik yüzeyi ile ani darbeler, yüksek aşınmalar, kuş pislikleri, asit yağmurlarında kendi kendine giderebilme, kapatabilme özelliğine sahip ve bunlardan etkilenmeme özelliklerine sahiptir. Ve bu buraya kadar size saymış olduğum özelliklerin yanı sıra 210 mikron kalınlığı sayesinde 7 yıl boyunca tam TPU malzememiz 7 yıl boyunca herhangi bir çatlama yapmaz, sararma yapmaz, atma çıkma kesinlikle yapmaz. Ve az önce de bahsettiğim gibi her türlü doğa olaylarına karşı aracınızın üzerinde adeta zırh görevi görecektir. Ve bu size bahsetmiş olduğum özellikler yanı sıra ürünümüzün ultra şeffaf parlaklığı sayesinde araç 7 yıl boyunca ilk kaplandığı gün parlaklığını korur. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi bizlere mesaj yoluyla yorum yaparak ulaştırabilirsiniz. Hepinizi Önder Garaj'a bekliyoruz.